yirmi üç Şubat iki bin yirmi dört arkadaşlar. Kurtuluş Baruthane Caddesi'ndeyiz. Umarız herkes iyidir. Sağlığınız yerindedir. Kanalıma abone olup yorum beğen yaparsanız, videoları sonuna kadar izlerseniz çok çok seviniriz. Elleriniz dert görmesin. Bugünkü konumuz ne arkadaşlar? Çok ilginç. Daha önce benim görmediğim başka semtlerde, evet, motosikletleri koymak için Şişli Belediyesi böyle motosiklet park yerleri yapmış. Gerçekten çok güzel, hoşuma gitti. Çünkü motosikletleri böyle kaldırımlara bırakıyorlar. Yürümek problem oluyor. Evet, böyle yere yapınca gelip motorunu buraya park ediyor. Evet, her motora bu kadar mesafe bırakmış. Gayet güzel bir uygulama. Avrupa'da görüyorduk ama Türk, İstanbul'da, Türkiye'de ben ilk defa gördüm. Belki daha önceden olabilir de. Evet, bu uygulamayı çok sevdik. Şişli Belediyesi'ne teşekkür ediyoruz. Böyle bir medeni uygulamayı koymuş. Hem de motosikletleri de böyle kaldırımlara koymaz, yayalar da rahatsız olmaz dedik ama karşıda gene motor koymuş. Evet arkadaşlar. <laughs> bu, bu şimdi temel fıkrası gibi oldu. Tam burada park yeri var. Amcam gitmiş gene orada kaldırıma koymuş. Evet, orada bir skuter var. Ee, <laughs> gerçekten al sana malzeme. Burası şöyle yapalım arkadaşlar. Evet. Burada park yeri var abi. Adam gidiyor karşıya kaldırıma koyuyor. Ne diyeyim? O, o da belediye görevini yapmış. Evet arkadaşlar, gerçekten sokak ortasında motosikletleri park yapmak için böyle özel bölümler, yerler. Evet, bu ara seçim zamanı. Evet, öbür köşede de var arkadaşlar. Yine buraya da bakalım. Aman aman. Şöyle geçelim arkadaşlar. Buradan da araba geliyor. Evet. Gene burada da böyle park yeri yapmışlar motosikletler için. Evet. Böyle bir tane boş yer kalmış. Gelen buraya. Bunlar herhalde ücretsiz tahminimce. Tabii ki. Evet, böyle motosikletler gelmiş. Motor park yerleri. Evet. Bizim oralarda hiç görmedim ben. Evet. Gayet güzel. İki sokağın nereden baksan buraya iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on, on iki. on ikide öbür köşeye arkadaşlar yirmi dört tane. Her sokağa bu kadar yapsa zaten motosiklet problemi olmaz. Evet, gerçekten Güzel bir hizmet. Motosikletler çoğaldı bu ara çünkü. Hem pandemide hem şey zamanı kargo, motosiklet hem daha uygun hem benzin az yakıyor hem trafikte ilerleyebiliyorsun diye motosiklet çoğaldı ülkemizde de. Fakat hiç böyle sokakta park yeri motosikletler için görmemiştik. Bunu da size çekip göstereyim dedim arkadaşlar. Evet, böyle motosikletlerini yalnız bağlayacak. Bazıları zincirle bağlıyor ya. Şu plastik midir? Evet, plastik. Şuna bağlasa bir derece güvenli olur ama motosikletlerin zaten çoğu eski. Fazla bağlamaya niyet gerek de yok zaten. Evet arkadaşlar, motosiklet park yerini Kurtuluş'tan çektik. Hepinize bereketli, sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Böyle değişik şeyler bazen çekiyoruz. Değişiklik olsun diye. Siz de fikirlerinizi söylerseniz, şunu çekin şuraya gidin diye. Fazla uzağa da gidemeyiz tabii bu ara. Maddi imkanlar el vermiyor. Evet. Gider çekeriz. Sizin fikirleriniz, yorumlarınız değerli. Ee, onun için e, her zaman sizin yorumlara cevap vermeye çalışıyoruz. Ee, bundan sonra da cevap vereceğiz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kalın sağlıcakla. Herkese sağlıklı, bereketli, güzel günler diliyorum. Esen kalın.